Şu alemdeki her bir varlığın kendine mahsus bir hayatı vardır. O vücud için hadsiz imkanlar varken en güzel imkanın seçilmesi bir tercih edenin vücudunu ispat eder. Bu tercih edici de Allah'u Teala'dır. Yine şu alemdeki her bir varlığın kendine mahsus bir sureti ve şekli vardır. O suret ve şekil içinde hadsiz imkanlar varken en güzel suretin seçilmesi bir irade sahibinin vücudunu ispat eder. Bu irade sahibi de Allah'ü Teala'dır. Yine şu alemdeki her bir mahlukun kendine has sıfatları ve hikmetli cihazları vardır. O sıfatlar ve cihazlar için hadsiz imkanlar varken en güzel imkanın seçilmesi bir tayin edicinin vücudunu ispat eder. Bu da ancak Allah'ü Teala'dır.